Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Evet, yine ofis ortamında değilim. Bayram tatilini uzatanlardan biriyim ben de. Ama tabii ki bu süre içerisinde de sizlerle buluşmaya devam ediyorum. Hepinizin malumu bu kanalda en çok izlenen ve en çok merak edilen <laughs> konulardan biri kira sözleşmeleri ve kira sözleşmelerinden kaynaklı uyuşmazlıklar. Ve tabii ki kiralarla ilgili de en gündemde olan madde kira artış oranları. Biliyorsunuz iki senedir konut kiralarında yüzde yirmi beşlik kira artış oranı uygulanıyordu. Çünkü bir geçici madde düzenlemesi olmuştu iki sene evvel ve bu madde bir sene daha uzatıldı. Ne zamana kadar? bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihine kadar. Ama gelinen noktada birçok uyuşmazlığın kaynağını oluşturdu ve beklenen etkiyi de yaratmadığı düşüncesiyle bu geçici maddeden vazgeçileceği söyleniyor. Yani yeni bir düzenleme ile yüzde yirmi beşlik kira artış oranında bir üst sınırın artık kalmayacağından bahsediliyor. Mehmet Şimşek yapmış olduğu açıklamada Maliye Bakanlığı'nın bu konuda görüş bildirdiğini ve yeni bir düzenlemenin artık gündemde olmadığını söylüyor. E, dolayısıyla biz de buna itibar etmeliyiz, güvenmeliyiz. Peki kira artış oranları ne olacak ve bundan sonra e, acaba konut kiralarında farklı bir düzenleme olacak mı olmayacak mı? Hem birazcık da kulis bilgisi, birazcık da e, kendi edindiğim tecrübelerden size aktarımda bulunmak istiyorum. Bir kere evet, Mehmet Şimşek'in e, bu yöndeki açıklamaları doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü mecliste de buna yönelik herhangi bir çalışma yok. Yani bir teklif ya da bir kanuni düzenleme e, çalışması yok. Yani mecliste geçici maddenin düzenlenmeyeceğini, yani eski düzenleme, yani Borçlar Kanunu'ndaki düzenleme, yani en fazla TÜFE sınırlamasına da kira artış oranlarının düzenleneceğine yönelik bir çalışma var. Dolayısıyla artık herkes kendini konut kiraları özelinde buna hazırlasın. Yani artık kira artış oranları bir Temmuz'dan itibaren yüzde yirmi beş değil on iki aylık TÜFE ortalamasında yapılabilecek. E peki daha az kira artış oranı belirlemişler, bu TÜFE ortalamasına mı çekilecek derseniz hayır. Yani yukarıya çıkabiliyorsunuz ama aşağıya inemiyorsunuz. Dolayısıyla eğer siz bir sabit kira artış oranı belirlemişseniz, örneğin yüzde on, yüzde yirmi gibi bir kira artış oranı belirlemişseniz tabii ki o, o artış oranında kalmak durumundasınız. Çünkü TÜFE ortalamaları artık yüzde ellilerin üzerinde seyrediyor. Dolayısıyla bu oranlarda kira artış oranı yapabilmeniz mümkünatı yok. Ama yine sabit oranlarda eğer kira artış oranını yüzde yüz belirlemişseniz tabii ki o zaman da TÜFE ortalamasına ineceksiniz. Tekrar etmek gerekirse yukarıya çıkamıyorsunuz ama kanunen aşağıya indirilebiliyorsunuz.
Şu son dönemde kanala en çok sorulan sorulardan biri şu: ya bizim kira dönemimiz Haziran ayında başlıyor. Dolayısıyla biz bu dönemde yüzde yirmi beşlik sınıra tabi miyiz? Yani bir Temmuz, bir Temmuz itibariyle geçici kanun sona eriyor ama bizim tam örneğin kira artış zamanımız yirmi altı Haziran'da. Dolayısıyla yüzde yirmi beş mi yapacağız yoksa TÜFE ortalamasını mı yapacağız? Valla bu sorunun cevabı net. Çünkü kira artış oranları bir Temmuz itibariyle sona erecek. TÜFE yüzde yirmi beşlik sınır. Dolayısıyla sizin kira artış döneminiz yirmi altı Haziran'da sona eriyorsa, yani yirmi altı Haziran'dan yirmi altı Haziran'a örneğin kira döneminiz söz konusuysa yine yüzde yirmi beşlik sınıra tabisiniz. Yani bir Temmuz'dan sonraki kira artışlarında yüzde yirmi beşlik kuralını uygulamak zorunda değilsiniz. O zaman TÜFE ortalamasıyla kira artışlarınızı yapabileceksiniz. Tabii bütün bunları söylememin sebebi sadece konut kiralarına ilişkin. İş yeri kiralarında zaten yüzde yirmi beşlik üst sınır yoktu. Yine TÜFE ortalamasında kira artış oranları yapılabiliyordu malumunuz. Şimdi burada artık bu düzenlemenin tekrar geri döndürülemeyeceğini söyleyelim ama ya çok ciddi zararlarda bulunduk. İşte yüzde yirmi beşlik kira artış oranları bizim giderlerimizi karşılamadı ya da enflasyonun altında ezildik diyen vatandaşlarımız bazı arayışların içerisine giriyorlar. O arayışlardan en hukuki olanı ve en doğru olanı tabii ki eğer beş yıllık kira sözleşmeniz dolmuşsa kira tespit davası açıp rayiç değerleri üzerine bir kira bedeli belirlemeniz. Yani o anda emsal kira sözleşmeleri içerisinde sizin kira sözleşmenize en yakın kira bedeli üzerinden bilirkişi marifetiyle bir kira tespit davasına belki yönelmeniz gerekebilir. Burada da tabii ki eski kiracının yüzde on, yüzde on beş indirim uygulanacağını, dolayısıyla bu kapsamda da yine sanki yeniden başlıyormuş gibi bir kiracı ilişkisinin olmayacağını da tabii hatırlatmakta fayda var. Evet, enflasyonun altında hepimiz eziliyoruz. Şimdi kiraya yönelik çok ciddi bir vergi düzenlemesinin de geldiğinden bahsediliyor. Taslak metinler doğruysa e, valla işimiz çok ama çok zor. Artık aldığımız nefesten vergi alınmaya çalışılıyor anladığım kadarıyla. Zaten kamuoyunda yurt dışı çıkış harçlarına ilişkin de ciddi bir kıyamet koparılıyor diyebilirim ki çok haklılar. Çünkü vatandaşlar yani dünyanın hiçbir yerinde bir başka ülkeye çıkarken herhalde bir para ödenmiyor, bir harç ödenmiyor. Bunun da hukuki nitelemesinin harç mı bir vergi mi olduğu noktasında bence tartışmalar var. Bu tartışmaları da bir vergi uzmanıyla değerlendirmekte fayda var ama hiçbir tarafıyla uygun olmayan bir durum. elli lirayla başlamıştı biliyorsunuz. Şimdi üç bin liralar konuşuluyor. Bunun da hiçbir anlamı yok. Yani insanlar zaten yurt dışına çıkmak, Avrupa Birliği ülkelerine ziyaret etmek için Vize kuyruklarında sürünürlerken ve devletimiz bu konuda herhangi bir girişimde bulunmazken şimdi bir de harçlarla bu durumu çifte zorlaştırmış, katmerli zorlaştırmış oluyor ki bunu hiçbir vatandaşın anlayabildiğini sanmıyorum. Tabii diyebilirsiniz ki ya bu çok küçük bir zümrenin gündemidir. Hayır, ben öyle olmadığını da düşünüyorum. Yani çok ciddi bir sayıda insanlarımız e, yurt dışına çeşitli vesilelerle gitmeye çalışıyorlar. E, buna harç ziyaretleri de dahil olmak üzere turistik ziyaretler ve bunların daha da önemlisi e, ticari faaliyetler için yapılan ziyaretlerde daha da büyük bir sınırlandırma anlamına geliyor. Bu hem ülke ekonomisi açısından hem de Türkiye'de vatandaş psikolojisi açısından doğru olmadığını düşünüyorum. Yani böyle kapana sıkılmış bir vatandaş psikolojisi oluşmaya başladı. Zaten bu vergiye ilişkin yapılacak düzenlemenin ben yaz aylarına denk getirilerek insanların çok da fazla gündemle ilgilenmediği, tatilde olduğu bir döneme denk getirilerek bunun da hızlı bir biçimde geçirileceğini düşünüyorum. Bu tabii vatandaşa aslında bir nevi yine bir tuzak kurmak anlamına gelir. Çünkü buna tepkiler oluşmadan yaz tatilinde fırsat bilerek insanların vergilerin yükü altında ezilmeleri daha da hızlanacak, daha da fazlalaşacak. Bunlar tabii sürdürülebilir değil. Yani tarih kitaplarında hep okuyoruz. Eğer bir vatandaşına vergi yüküyle saldıran bir devlet varsa orada mutlaka bir zafiyet oluşuyor. Bu zafiyete hepimizin bir şekilde engel olması lazım. Sadece vergi yüklerinin arttırılarak ekonomiyi düzeltmeye çalışmak bence doğru değil. Evet, tabii kira sözleşmeleriyle başladık, vergiyle sonlandırıyoruz ama kira sözleşmelerinin ekonomide enflasyonu bir oranda arttırıcı bir etkisinin olduğunu da bir parantez içerisinde belirteyim. Ama bunun da enflasyon verileriyle dizginlenmeye çalışıldığını da söyleyelim. Umarım kanala abonesinizdir, kanaldaki videoları beğeniyorsunuzdur. Uzunca bir süredir sizlerle çeşitli vesilelerle buluşuyorum. Bunları devam ettireceğim. Yaz döneminde bazı aksaklıklar olabilir ama bugün dediğim gibi Bodrum'dayım ama sizinle bu videoyu da ekstra bir paylaşmak istedim. Çünkü biz de hala yoğun bir biçimde elimizde telefonla ve bilgisayarımızla bir şekilde işlerimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Zaten önümüzdeki haftada artık bayram tatilini sonlandıracağız ve gündemimize geri döneceğiz. Herkes iyidir, güzel bir bayram tatili geçirmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.